Onun için getiriyorum. Bakın. Şurası, şu gördüğünüz yer tam bir köprüdür. Görüyor musunuz? Şuradan ne giderse buraya buradan geçecek. Buradan ne giderse buradan geçecek. Buradan buradan geçecek. Dikkat edin. Buradan böyle buradan geçecek. Buradan böyle geçecek. Bu köprü, bu köprü sahibi olan insan oturur, çubuğunu yakar, keyif eder boğazda, gene zengin olur. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Rahat bırak millet malını gelip geçirsin, satsın. Gelip buraya yerleşsin. Uçak şirketlerinin merkezini İstanbul yapsın. Boru hattı geçsin, gaz hattı geçsin. Ya şu köprü var ve biz fakiriz. Biz ortak pazara girmek istiyoruz da adamlar <laughs> almıyorlar da sürünüyor. İnanılmaz şey bu. Ve bu buradan çıkan bir petrol şuradan buraya nasıl gider kardeşim? Tabii ki buradan gidecek. Böyle gidebilir mi? Böyle gidebilir mi? Böyle bir şey var mı? Türkiye'yi idare edenler her gün şu haritaya bakmalı önce. Şu haritaya bir kere sabahleyin bakacaksın bu haritaya. Ben nerede yanlış yapıyorum? Yani bir şey, doğru bir şey yapmasını kimsenin istemiyoruz. Yani ben niye insanları rahat bırakmıyorum? Bakın bu Habur mesela. Habur kapısı köprüdür. Köprünün tesiridir. Sarp öyle. İstanbul öyle. Niye Ruslar İstanbul'a gelip Laleli'de alışveriş yapıyorlar da mesela Paris'ten alışveriş yapmıyorlar, buraya gitmiyorlar? Laleli Rusya'ya yakın diye. Bakın İstanbul tam merkez. Coğrafyayı, Türkiye'nin coğrafyasını kullanmadan hiçbir şey olmaz. Fakat bunu başkaları bizden iyi biliyor tabii. Yani Türkiye'nin coğrafyasına bakıyorlar kıskançlıkla ve bize gülüyorlar. Onun için petrol boru hattının Türkiye'den geçmesi, demin söylediğim gibi çok doğal bir olaydır. Tabii ki güzel bir olaydır. Yani yanlış bir olay değildir. Gaz boru hattı da Türkiye'den geçmeye mecburdur. Çünkü gazın likide edilmesi çok paradır. O yüzden borularla geçmesi gerekir. Rusya'dan aldığımız gaz gibi. Onun için Orta Asya ülkelerinin gazı da gene doğal gazı şeyden geçecek. Hazar Denizi, İran veya işte Azerbaycan şuradan, Türkiye, Avrupa böyle gidecek. Ve doğal gazın önemi hem burası hem burası bize muhtaç olacak. Yani sen Vana'yı kontrol ediyorsun. Stratejik olarak Türkiye'nin değeri şuradadır işte. Bu coğrafyadadır. Bütün mesele budur. Bunu da açacaksın ki değerin artsın. Buradan bir gaz borusu geçmiyorsa senin önemin yok. Geçiyorsa önemin var. Çünkü geçiyorsa o borudan hem para kazanacaksın, hem o gazı ucuza kullanacaksın, hem de istediğin anda onu kapama elinde senin. Müthiş bir politik güç oluyor. Hem bu ülkelere karşı hem bu ülkelere karşı. <coughs> Türkiye konusunda Türk halkının iyimser ol- <coughs> olması lazım. <coughs> Buraya bir not var. Almanya özelleştirmeyi bitirdi. Geçen hafta alakalı kurumun tabelasını indirdi diye. Almanya'yı bırakın. Kötümser olmaması lazım. Dediğim gibi müthiş bir potansiyelimiz var. Ve rahat bırakılsa bu ülke çok kısa zamanda dünyanın en zengin ülkelerinden biri olur. Onun için kötümser dediğimiz bir ekonomi var. O ekonomi olmasa Türkiye batmıştı şimdi. İkinci ekonomi nedir? İşte evde bir ceket dikiyor, deri ceket veya senin kardeşin üniversite talebesi, lise talebesine ders veriyor, para alıyor. İşte bu da ikinci ekonomi. Lise talebesine ders verip para kazanması, karşılığında makbuz kesip vergi ödemiyor diye kötü bir şey mi? O para nereye gidiyor? Gidiyorsun o parayla benzin alıyorsun, elbise alıyorsun, yiyecek alıyorsun falan. Gene ekonomiye dönüyor. Gene ekonomi oradan vergisini alıyor. Veya bir tamirci, bir tamirci, buzdolabı tamircisi gidiyor. Çok iyi tamirci ama makbuz kesmiyor. Gidiyor evlerde buzdolabını tamir ediyor, parayı alıp cebine atıyor. Bu kötü mü yapıyor? Yani tamirci tam vergi verse zaten tamir fiyatını onu ilave edecek ve halk ödeyecek bunu. Yani ille devletin herkesten vergi alacağım diye milletin tepesine binmesi yanlıştır. Onun için kara para olayı saptırılıyor. İnsanların kafası karışıyor. Bir uyuşturucu kaçakçısını parayla nasıl tespit edersin? Uyuşturucuyu yakalayarak tespit et kardeşim. Para daha görünmeyen bir olaydır. Uyuşturucu ise bir maddi varlıktır. Uyuşturucuyu yakala, tespit et. Paraya taşırmaları devletin elini genişletmesinin yoludur. Anlatabiliyor muyum? Ben de devlet memuru olsam aynı numarayı yaparım. Açık söyleyeyim size. Ben devlet memuru olayım. Herkesi höt deyip böyle nereden buldun diye sorma yetkisini kendimde isterim. Niye isterim? Bu bir güçtür, kuvvettir. Karşı tarafın ciğerini sökmektir. Bunu sökersin ama adam kaçar gider. Parayı getirmez. Nedir kara para dediğiniz? Amerika ne yapıyor? Amerika tam kara parayı tespit edebildi mi? Size söylüyorum, Amerika kara para için, uyuşturucu kaçakçılığı için kanunlar çıkarıyor. En çok uyuşturucu nerede satılıyor?
Amerika.
Ne, ne yapıyor Amerika? Biz şimdi kara para, mesele şu, uyuşturucuyu yakala, adamın parasına da el koy, o ayrı mesele. Paradan giderek uyuşturucu diye adamı suçlama. Şimdi olayın şeyi bu. Bu kanuna bakın. Ya bu teşkilat bir şeye müracaat edecek.
Banka şubesine.
Bir e, sulh ceza hakimine, anında bunlar dondurulacak. Şimdi siz düşünebilirsiniz ki ya sulh ceza hakimi de herhalde yanlış karar vermez diye düşünüyor. Bütün alacaklarına, varlığına dondurma şeyi getiriyor.
Ve dikkat edin, dondurma senin bütün şeyini, ticari hayatını mahveder. Sonunda belki o davayı kazanacaksın, tamam mı? Dava sürecek üç sene, bera, beraat edeceksin. Ne oldu? Sen battın. Battın. Battıktan sonra kalp krizi geçirebilirsin, karın intihar edebilir. Ve bütün bu olayları nasıl, nasıl şey yapacaksın, telafi edeceksiniz? Hiçbir şekilde telafi edemezsiniz. Siz uyuşturucuyu yakalayın canım. Uyuşturucu nasıl geçiyor sanki? Bilmiyor mu herkes nasıl geçtiğini? Hepiniz gazetecisiniz. Bir öğrenin bakayım kim neyi biliyor. Herkes biliyor nasıl uyuşturucu gidiyor Türkiye'de. Bu kanun uyuşturucu için yapılmış bir kanun değil. Bu kanun servet para sahiplerinde terör yaratılmak için yapılmış bir kanundur. Uyuşturucu bahane.
Parayı kaçırmak çok iyi.
Türkiye'den para zaten kaçıyor, hiç merak etmesinler. Çok başarılı oluyorlar Türkiye'den para kaçırılması konusunda. Net aktif vergisi olsun, daha evvelki mali denge vergileri, çıkarılan şayiaların hepsi sayesinde Türkiye'den para gitti zaten. Yapılan yanlışlar, bir buçuk senedir yapılan yanlışlarla Türkiye'den kaçan sermaye herhalde bir on milyar dolar civarındadır. on milyar dolar civarında en iyi şey, kötümser şey rakam veriyorum, düşük rakam veriyorum, para gitmiştir Türkiye'den.
Olacak. Eğer bu yasa çıkarsa, e, ayrıca İsviçre'de de bildiğim kadarıyla ki İsviçre ekonomi der, yani İsviçre bankalarında artık hesabın kökeni de sorulabiliyor bu yasa çerçevesinde. E, yedi yüz milyon dolar bir kadar bir paraya e, A B D ve İsviçre hazineleri birlikte el koymuştu. Sonuçta Türkiye hazinesi içerisinde içinde e, ki Türkiye uyuşturucu kaçakçılığında çok önemli bir merkez. Avrupa'da tüketilen uyuşturucunun yüzde yetmişi e, Türkiye üzerinden gidiyor. Bu yasa e, önemli değil mi bu anlamda?
Siz çok iyi incelemişsiniz, tebrik ederim. Bütün söyledikleriniz doğru. Yalnız bu yasa daha geniş tutulmuş. Zaten içinde işte iki sene evvel kabul etti dediğiniz gibi zorlandı. Dış politikada çok yalnızlığa düşmemek için. Biz ise bunu genişleterek uyguluyoruz. Bu o değil. Bu yasa tasarısı İsviçre'nin kabul ettiği değil. Bunun ön gerekçesine de bakın. Diyor ki bundan birlikte diyor ve o kurumların yetkisini arttırıyor. Mesela hakim yokken savcıya bu tip şeyleri dondurmak yetkisi veriyor. Ve e, finans şeylerine el koyma, el koyabilme imkanını elde etmektir. Yani bu gerekçeler başta var. Sonra biraz da genişletme var. Bunun gerekçesinde de var genişlettikleri. Genişletince normal olarak size şey yükümlülüğü getiriyorlar. Bunu izah et, nereden buldun diye. Şimdi bu yükümlülüğü getirdiğiniz zaman şüphe diyor, emare diyor. Bunlar öyle muğlak laflar ki şüphe, emare ne demek?
Şüphe hukukta daima sanık lehine kullanılır. Halbuki burada aleyhine kullanılıyor.
Ama Türkiye'de döviz büfelerinin kara para aklamakta kullanıldığı e, herkes tarafından biliniyor. E, yani e, bilmiyorum, buna karşı mısınız? E, çünkü işte elinde büyük bir çantayla e, çok hırsız birisi gelip dolarlar, milyonlarca dolar bozdurabiliyor bir döviz büfesinde. Türkiye'de bir anlamda verginin de vergi sisteminin de çok yerleşik olmadığı düşünüldüğünde belki o paradan ser, elde edilmiş sermayeye el konulmasını, bu anlamda bir kaynak yaratılmasını sağlamaz mı? Bir de siz biraz önce söylediniz, bir buçuk yıldır yapılan yanlışlarla sermaye zaten Türkiye'den kaçıyor diye. Türkiye'de
Faizler yüksek olduğu için herkes Türkiye'ye getirmesi lazım parayı. Tahtakale'ye gidin, döviz bazında yüzde otuzdan kırk arasında faiz veriliyor. Dünyadaki faiz oranı yüzde bir mübadele vasıtasıdır. Bunun paranın üstüne bakarak kara mı ak mı anlayamazsın. Bak şimdi cebimde para çıkarayım. Gel bakayım. Bu, bu kara para mı ak para mı? Söyle bana. Bu Türk lirası beş yüz bin. Kara para mı ak para mı?
kökenini bilmeden yanıtlayamıyorum.
Tabii yanıtlayamazsın. Şu da dolar. Bak dolar da kalmış cebimde. Söyle bakayım bu kara mı ak mı? Bir taneni söyleyin ya erkek. Yani bir Amerikalı gelsin de söylesin, alnını karıştırayım. Kara mı ak mı? Gelsin söylesin. Şimdi bu neye benziyor biliyor musun? Bıçaklama olayları oluyor. Bütün bıçaklara el koyuyorsun sen. Ya bıçaklama olay olduğu zaman sen o bıçaktan kan tahlili al, D N A testi yap, suçluyu yakala. Yani şu paranın ne günahı var? Bu para nedir? Bu mübadele vasıtasıdır. Bunun karası akı olur mu? Bu tamamen, siz zannediyor musunuz ki Avrupa ve Amerika'daki bu şeyleri yapanların kafası çok çalışıyor? Onlar da memur zihniyetli, çaresizlikten, kendi beceriksizliğinden bu tarafa akıyor, geçiriyorlar işi. Orada uyuşturucuya rüşvet çalışmıyor mu zannediyorsunuz? Amerika'ya kokaini, eroini nasıl gidiyor bunlar bilmiyorlar mı? Gitsinler kokaini, eroini yakalasınlar. Bunun suçu ne? Bu paraların suçu ne bunların? Bunların suçu ne? Bu ekonominin kanı bu. Bu parayla ekonomi dönüyor. Mal alınıyor, mal satılıyor, dönüyor gidiyor. Biri geliyor, bu kara para mı ak para mı? Kardeşim bunu zaten tespit edemezsin. Tedirginlik yaratmaya gerek yok. Büfelerdeki paraların aklanması tamamen tipik devlet memuru zihniyetidir. Büfelere el koymak için, onları kontrol etmek içindir. Yani devlet daima seni kontrol etmek için bahane arar. Sana el koymak için bahane arıyor. Ne gereği var? Rusya'dan adam getirir parasını, büfede bozdurur, Türkiye'ye yatırım yapar. Niye karışıyorsun adama? O Rus parasını kara paradan mı kazanmış, aktan mı kazanmış? Nereden bileceksin? Bugün kaçakçılığı siz kara para zannediyorsunuz. Kaçakçılık nedir? Gıda kaçakçılığı. Sen yasak ettiğin için kaçakçılıktır. Normalde gıda kaçakçılığı ihtiyacı olan aç insana ekmek un götürmektir, öyle değil mi? Karşılığında da para almaktır. Ama sen yasaklayınca adam kaçakçı oluyor.
Hayvan kaçakçılığı eskiden Güneydoğu'da kaç kişi öldü biliyorsunuz? Mayın tarlalarında bilmem ne. Ne oldu? Güneydoğu'da hayvan kaçakçılığı sayesinde hayvancılık ayaktaydı. Niye? Çünkü kaçakçı geliyor köyden, köylünün o kış besleyemeyeceği ürününe talip oluyor. Yoksa o ne yapacak köylü o zavallı? Bir köylü için, bir üretici için en büyük şey o malı satabilmektir. Kaçakçı ne oluyor? Hayvanı pazar yaratıyor. Alıyor götürüyor, Suriye'ye satıyor. Oradan da mal getirip Türkiye'ye satıyor. Zorla mı satıyor? Yok. Ama o kaçakçı. Onun parası da kara para oluyor. Yani paranın ak kara olduğu konusu tamamen senin Ankara'da oturan veya herhangi bir devlet merkezinde oturup bu konuda ahkam kesen belli insanların şeyi. Ha, uyuşturucu ve silah. Bizim felsefemizde uyuşturucu ve silah konusunda biz çok titiziz. Liberal Parti'nin felsefesi tüm gümrüklerin kaldırılmasıdır. Uyuşturucu ve silah dışında ve hiçbir şeyin sorulmamasıdır. Mesela bizim felsefemizde beş yüz tane tır girebilir Çukurova'ya. Doldurur, ne doldurursa karpuzu, domatesi, bilmem pamuğu götürür. Kimse sormayacak hudutta nereye gidiyorsun diye. Anlatabiliyor muyum? Hiç kimse sormayacak. Nasıl buradan mesela şey yollarken, mal yollarken Taksim'den Beyazıt'a aynı onun gibi mal girip çıkacak. Öyle formalite, imza hiç devletin işi değil. Bizim prensibimiz bu. Bir tek şey var, fark, e, istisna var. Silah ve uyuşturucu. Silah ve uyuşturucu da maddidir, maddi maldır. Bunu tespit et. Parayla ne uğraşıyorsun? Bunu tespit etmek kolayken paranın üstüne gitmek yanlıştır. Hele bizim gibi zaten parası kıt olan ve devlet terörü yaşayan, insan hakları konusunda bilinçlenmemiş ülkelerde devlete bu imkanı verdiğiniz zaman halk da kendi şeyini kollayamayacağı için e, hukukunu, Türk halkı kendi hukukunu kollama ve müdafaa etme konusunda çok yetersizdir. Bizim e, teşkilatlarımız da insan hakları konusunda duyarsızdır. Bu kanun ne olacak? Çok aleyhte kullanılacak. Onu söylüyorum. Suistimal edilecek. Yoksa kanunun gerekçesi o kadar e, masumane ki tabii ki evet diyorsun. Ama bu bir alet veriyorsunuz kötü kullanım için. <coughs> dört yüz dolarımız varmış laf aramızda. Bir para vallahi. <laughs> Evet, başka var mı çocuklar soru? Bazı çalıntılar yapıyor ama normalde bizim biz çok farklıyız. Bizim e, görüşümüzde herhangi bir parti yok, görüş yok. Zaten programlarımız yayınlandı. Kitaplarımız da çıktı. Herhalde aldınız. Ekonomiydi, şuydu buydu. Bitiyor. Bu hafta içinde son kitaplarımız da çıkacak. Biz liberal bir felsefe ve politika öneriyoruz ülkeye. Yepyeni bir felsefe öneriyoruz. Bizim Basında çok yer tutmamamız demek etkin olmamamız demek değildir. O basının değerlendirmesidir. Biz TÜSİAD'ın da bir desteğiyle politika yapılacağı inancında değiliz. Biz zaten partimizin programının başında da yazar. Biz daha ziyade ufak ve orta müteşebbisin partisiyiz. Ee, onu söyledik. Esnafa da esnafın partisiyiz. Bizim ne kadar güçlü olduğumuzu zaman gösterecek. Yani basında çok yer almak, az yer almak bir partinin gücüyle alakalı değil. Ama biz Türkiye'de ilk defa neyin nasıl yapılacağı, niçin yapılması konusunda detaylı, ayrıntılı, teferruatlı fikirleri ve programları sunuyoruz. Hiçbir partide böyle bir program yok. Hepsi laf ola beri gele laflar söylüyorlar. Demin size söyledim. Mesela muhalefetten, iktidardan bir tane öneri söyleyin dedim. Hiçbirini söyleyemediniz. Ben de söyleyemem. Yok. Adamlar her gün bir şeyler söylüyorlar ama yok bir şey ortada. Biz neyin niçin olduğunu, nasıl olması gerektiğini söylüyoruz. Ekonomiyi en iyi bilen biziz. Çünkü gerçek ekonomiden geliyoruz. Bütün arkadaşlarımın hepsi ekonomik hayattan geliyorlar. Çoğu da sıfırdan başlamışlardır. Bu konuda basının ilgisi onların değerlendirmesidir. Basının, televizyon ilgisi konusunda bizim söyleyecek bir şeyimiz yok. Şimdi teşkilatlanmaya başladık. Çok büyük ilgi var. Teşkilatlarımızda dediğimiz gibi gene bakkal, kahveci, büfeci, avukat, yani belli bir kesim var. Biz iş adamlarına dayanarak politika yapmayı başından beri düşünmedik. Ben TÜSİAD'ın da üyesi değilim. Tekliflere rağmen geçmişte de üye olmadım. Yani iş adamlarının desteğiyle politika yapılacağını da doğru bulmuyorum. Politika halkın desteğiyle yapılır. Türkiye'de çok büyük bir yoğun, çoğunluk, yani yüzde doksanımız çok fakirlik çeken bir kitleyiz. Ekonomik zorluk çeken kitleyiz. Ekonomik zorlukla birlikte diğer zorluklar da üst üste geliyor. Yani fakir, fukaraysan diğer şeyleri de yapamıyorsun. Yani bütün geçim sıkıntısı içinde olan insandan diğer şeyleri bekleyemiyorsun. Bizim çözüm önerimiz maddi ve manevi ülkeyi akılcı politikalarla refaha çıkarmaktır. Tabii herkes bunu söylüyor. Dikkat edin. Her politik lider Türk halkını kalkındıracağım, seni mutlu edeceğim, maddi manevi refaha kavuşturacağım diyor. Öyle değil mi? Yani bunu söylemeyen yok. Biz ise bunu nasıl yapacağımızı söylüyoruz. Bizim farkımız burada. Biz diyoruz ki senin fakirliğinin sebebi şu, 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 şu çaresizliğinin, şunları şöyle, şöyle, şöyle yapacağız diyoruz. Misallerini veriyoruz ve ikna etmeye çalışıyoruz. Bizi ancak bir kitap yayınlarız, toplantılar yaparız. Bunların hepsini yapıyoruz. Artı sizin vasıtanızla şey yaparız, halkımıza iletiriz. Bu süreçte biz çalışmalarımızı yapıyoruz ama gördüğümüz ilgi benim şahsen tahmin ettiğimin çok üstünde. Yani bizim parti olarak gördüğümüz ilgi benim tahminimin çok üstünde. Niye üstünde onu da söyleyeyim.
Şimdi biz arkadaşlar olarak bu kadar ilgi beklemiyorduk. Niçin beklemiyorduk? Şimdi yirmi tane parti var. Herkes iyi şeyler vaat ediyor. Daha önceden belli bağlılıklar oluşmuş. Anlatabiliyor muyum? Parti bağlılıkları şey bağlılığı gibidir. Takım bağlılığı gibidir. Hissidir. Siz şimdi o partiler de